Hepsini ez ve geç.
Evet. Videoya başladık.
Doldu.
Franco aldım. Hasar çıkacağım. Özellikle kostümsüz girdim. Franco zaten kıl kanka. Hani böyle karşıda gördüğüm mü normal bir hani psikolojisi sağlam adam oynamıyor.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Yapma be. Nasıl alamadım onu? Hop. Kostümsüz girince de kanka ekstra böyle sinir bozucu oluyor. Çalamadık bu arada onu da. Neyse elbet bir gün çalarız kardeş. Şimdi bu arada red'i almaya uğraşıyor. Tamam, sıkıntı yok.
Size bir ders
Güzel. Öldük ya. Şey öldük. Oraya oynarsa güzel olur da aynen. Kanka git şuna da yardım et.
Tam isabet.
O da onu kesti muhtemelen. Ben asistimi aldım, ona bakarım. Şimdi karşıda Yuzong tarzı şampiyon var. Fredrin tarzı şampiyon var. O yüzden şu Ayaz'ı alırız. Hatta ilk item olarak Ayaz'ı da alabilirim de. Hmm, nasıl yapalım? Aynen ilk item ben bir Ayaz'ı alayım. Hop. Şöyle bir vuralım. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Böyle böyle vuracaksın kanka ona. Evet. Bir tane kilim hazır.
Katledildi.
Tamam. Şöyle hemen kaçalım. Ya arkadaş var ya, ayar oldum şu an ya. Ya ben Franco oynayınca niye böyle oluyor? Adam nerede orman kesiyormuş ya. Ha, orayı düşünmek lazım bu arada da biz düşünmedik. Hatta şu an Gökkıran mı çıksam ya? Yok ya, şu Ayaz'ı bir tamamlayalım.
Tam isabet.
Tamam.
Minyonları kesmemi bekle.
Kanka adamları çektim buraya ya.
Düşman kaplumbağayı
Adamı çektin kardeşim. Oraya adamı çektin ya.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Güzel. Asistimi alırım. Tamam, o da en azından asist alalım ya. Şimdi şöyle bir vuralım. Clint'e gidemedik çok. Ya gel artık be kardeşim ya. Slow'u verdi. Reis slow'u verdi.
Tam isabet.
Kanka vurun şuna bir tane ya. Küt. Ulan çalamadım ya. Allah gel. Gel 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 gel. Clint sen burayı da istersin gibi be.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Ya abi minyona bak ya. Ya minyona bak be kardeşim be. Ya tam önüme geçiyor, minyona bak ya. Lan zaten oynayamıyoruz Franco.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Cups. Ya ben gidiyorum ya. Abi kanca tutmuyor ya. Kostümsüz girdik yine tutmuyor. Kostümlü giriyoruz yine tutmuyor abi. Seni ağzı. Tamam o oralarda yok kanka. Otomatik basınca tutuyor kanka. Tamam şurada şuraya alacağım ben.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Sakin. Küt. Franco. Kanka vur şuna, vur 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 vur. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor, kaçmasın. Reis, Nana neler yapıyorsun? Yemez yemez Nana yemez. F R şaka mı? Ultim yok kardeşim. Kill alamadık ya. Şaka gibi. Neyse şu gök kıranı çıkana kadar kill almasak da olur. Çıktıktan sonra alırız. Kanka. Oğlum adam kaçtı ya. Franco neler yapıyorsun? Kill alıyor. Şak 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 şak. Yes. İşte bu. Şimdi gök kıranımızı alalım kardeş. Tak. Yetiş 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 yetiş.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Güzel. Oyna kanka orayı be. Yani önündeki adamı tutturamadım be.
Kule yıktı.
Önündeki adamı
Arkadaşın katledildi.
tutturamadım be kardeşim ya. İlla kancamı atalım yani. Onu mu istiyorsun? Kaç. Hayabusa öldü ya. G G.
Takım arkadaşın katledildi.
Şimdi aha geliyor. Gel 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 gel. Gel. Anasını be.
Düşman seri katile bağladı.
Ha, öyle. Ya abi ultim yoktu ya. Franco! Neler yapıyorsun? Franco oyuna dahil oluyor. Franco. Franco'nun global build'idir kardeşim. Bu build'i çıktığınızda oyunu kazanıyorsunuz. Garanti derken Franco. Ya arkadaş kes şunu be. Tigreal'e omuz atıyor ya. Ar Ver lan şunu anasını.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Franco oynuyorsun bu oyunu. Otomatik basıyorum bu arada. Şimdi şöyle bir base atalım. Şimdi kış tacı kanka. Franco'nun en önemli... Aa, çıkamıyoruz.
Kuleniz yıkıldı.
Çıkamıyoruz abi. Gizlemiz var. Gizlemiz olduğundan kış tacı çıkamıyoruz. Çok güzel abi. Abi çok güzel abi. Şimdi büyü. Fani zaman çıkalım o zaman. Sürekli ulti atmak isteyen bir Franco. Şimdi ultim geldi. Gel gel çök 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 çök. Beni bekle beni bekle beni bekle. üç iki bir. Cups. Franco! Franco neler yapıyorsun? on tane steak birikti. F R L reple diyor. Boşa, boşa çaktık. Franco. Oğlum çok keyifli ya. Böyle Franco oynayacaksın. Bakacaksın keyfine. Böyle Franco. Beyler help me please. Heh.
Takımın bir kule yıktı.
Bak şimdi baba baba baba. Geliyor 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 geliyor. Ya ölmüş Clint ya. Kanka ultim geliyor bak. Ulti iki saniyesi var. Ultinin iki saniyesi var. Orada duruyor. Orada duruyor öyle. Saldır saldır saldır. Saldır saldır şunu.
Yıktı.
Hadi ya. Oğlum ya. Ya kule. Ya abi şaka mısın ya? Lan pasifini alacaktım şunun ya. Ya sen de gittin şeye yakalandın orada. Kimdi bu, Kerim'i ne? Abi gelsinize ya. Free öldük ya. Bedava öldük orada. Takım umurumda değil kardeşim. Yani bu oyunu takımca oynadığınızda sinir stres sahibi oluyorsunuz. O yüzden alacağınız Franco, çıkacağınız hasarı, bakacağınız keyfinize. Olay budur yani.
Makas atan Franco. Duvara makas attı. Şimdi şuradan yakalarım o Clint'i ya.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Bekle. Seni...
Düşman katledildi.
Franco! Oynuyorsun bu oyunu. Franco. Hadi be. Bir, oğlum hep sağ sol yapıyordum. Biz kanca atınca mı düz gitmeye çalışıyorsun ya? Allah Allah. Allah Allah kardeşim ya, ağaç olduk ya. Şimdi bak bunu buradan çekersem sıkıntı. Ama beş saniye sonra ultisi geliyor Franco'nun.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Franco'nun beş saniyesi var.
Takımın bir kule yıktı.
beş saniye sonra şov yapacak Franco. Şimdi bundan ne çıkıyor ki? Onu da çıktığımıza göre şunu bir satalım. Şimdi saldırıdan kanki bunu alabiliriz. Hmm, şunu alalım ya.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Olabildiğince uğraştıralım düşmanı. Düşman düşman var. Ya
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Düşman ikide iki attı. Efsanevi. Düşman katledildi.
Franco! Ö- olsun biz ölsek de olur.
İkide iki.
Biz ölsek de olur. Bu buna ne oluyor kanka ya? Allah Allah. Canavar oldu geldi ya başımıza. Kaçıyordum oradan da kaçamadık. Şimdi bunlar ne çıkıyor bakalım. Şöyle daha tanklaşamamış. Hmm. Abi biz ben bunu çıkayım ya. Öyle, oğlum amacım tank. Franco çekiyorsun. Ultile de o atmasın bize de gülüm. Ölür diye. Oy. Kesemediniz.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Geldim oraya.
Takım arkadaşın katledildi. Efsanevi. ikide iki.
Anasını. Clint. Clint neler yapıyorsun? Seni buradan yakalarsam şov yaparım Clint'e. Yapma. Kancayı tutarsa Clint, Clint kancayı tutarsa neler olacağını o da biliyor. Çılgın Franco. Gel bakayım şuraya, gel gel gel. Clint. Hop, arabalı minyonu çektim. Beyler kesin. Alırsın herhalde onu ya.
Tam isabet.
Tamam. Kes kardeşim şu büyük minyonu. Onu çektim ben de. Şimdi saldırı hızı geldi. Kanka bunu kesebilir miyiz ya? Ya yok. Kesebileceğimiz cılız çarları çekmeye çalışayım.
F R. Gökkıran niye? Sana ne be kardeşim ya? Her şeyi niye sorguluyorsun be? Franco. Tut, tut. Kardeşim hepiniz burada olduğunuzu biliyorlar. Cıps. Çekemiyor. Franco neler yapıyorsun? Tamam şimdi kanka bir diğer önemli item olan gök kıranı, şey gök kıran demişim. Korkunç silahı alalım. Zır delmek istiyor Franco. Franco yakaladığını kesiyorlar. Tank mank dinlemiyor. Tank mank dinlemiyorlar. Çekemedik be. Ulan zaten alev atışı Franco girmişim. Bir de çoğu şeyi sorguluyor. Lan oğlum be. Ya alev at- gitti ya. Kill gitti. Free kill gitti. Kanca. Korsan kanca. Kanka yakalanma işte. Yani ne yapıyorsun? bir ve sekiz atmaya çalışıyor orada. bir ve sekiz atmaya çalışıyor. Yapma be. Daha da onu yakalayamadı. Franco dört dört on yedi. M V P Franco. Franco M V P olmayı hak ediyor. Takımını astır be. Beyler ulti geliyor Tigreal'den. Ulti geliyor kardeşim Tigreal'den. Sakin. Tigreal'in ultisini
Geri çekil.
Aa, tut, tut, tut. Kaç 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 hata yaptık. <laughs> Oğlum herkes lan. Franco kana susamış Kadita yaptı. Hadi bakayım devam. Lan duran adam. <laughs> Ya kıpır ya kıpırdar sandım kanka, trollüyor ya. Yoksa biliyorsunuz ha. Bana ne yaptı o? Kanca ne atıyor bana? Gel buraya buraya. Seni altı saniye var. altı saniye var. üç, iki, bir.
Franco! Franco! Franco oynadı bu oyunu be. Franco. Biz sonradan açılırız. Late'in canavarı Franco. Abi takımla oynamayacaksın ya. Takımla oynarsan kaybedersin kardeşim. Bak takım bizde oynuyor.
Sabahları barut kokusuna bayılırım.
Korkusuz Franco, kostümsüz Franco. Ya nasıl M V P olamıyorum be kardeşim be? Nasıl M V P olamıyorum be? Cık. Allah Allah ya. Ya Elevador'u en son gördüğümde sekiz kişinin arasına dalıyordu kardeşim. Hani ayıp denilen bir şey var ya. Şu arkadaşı bir reportlayalım. Çok konuşuyor be. Çok konuşuyor be. Laz elli üç Nemesis. Ya bu nasıl M V P oldu ya? Bilgilere bir bakalım. Kardeşim kırk üç K hasarım var. elli dokuz team fight'ım var. yirmi iki K hasar almışım. Yani şey elli bir K yirmi iki yüzde. Kuleye vurmamışım ya. O dümenden kuleye vurmuş bir iki tane de öyle olmuş. Yalandan kuleye vursaydık M V P'ydik. Neyse. M V P'liğimiz çalındı. Araştırılmasını istiyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.